Tabii ki salataların ya yemek öncesinde ya da yemek esnasında gelmesi lazım Safiyeciğim.
Anında.
Çünkü bak ana yemeği bitirdik, yorum yapacağız. Daha salata yok. Yorumları daha yapamadık. Ee, unutmamanız lazım, önemli bir şey. Bu salata nedense hep böyle bir şeyi var.
Ben şöyle yardımcı olayım.
Önemsiz mi?
Şöyle.
Salatayı şey yapıyor hep.
Şöyle Zuhal Hanım.
Genelde unutulan şey salata oluyor.
Zuhal Hanım laf yetiştirmekten artık yani.
Bunu ben kendime alacağım.
Ondan diyorsun ah canım.
Olsun, yine de mecbur yetiştiriyoruz Safiye Hanım. Hepimiz öyleyiz.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Bizim günümüz de geçti.
Yeşil salataydı değil mi bu arada? Buyurun salatalardan da yiyin.
Ee, yeşil salata. Kaç çeşit yeşillik var?
Evet.
Kıvırcık var.
Evet. Bir, iki,
Dereotu var. Salatalık var.
üç.
Biber var, yeşil biber.
Yeşil biber var.
Evet.
Dört. Ben sizden yedi sekiz çeşit yeşillik beklerdim.
yedi sekiz çeşit yeşillik ne olabilirdi mesela ekstra?
Evet. İşte ne olabilirdi? Kış ayındayız.
Roka, tere, kuzu kulağı, fesleğen,
Yeşil yeşil salatada bir de niye?
Ispanak olabilirdi.
Ispanak.
nane,
Aynen ıspanak, ıspanak
Yeşillik salatası.
roka.
serpiştirebilirdiniz. Hoş olurdu. Veya hafif bir
O baby
Ya onu yemeyen de
haşlayabilirdiniz.
ıspanaklardan.
olabilir ama tabii yeşillik anlamında.
Ispanağı bilemedim ama diğer yeşillikler evet.
Evet.
Bence domatesi de hiç koymamalıydı. Madem yeşil salata yazdınız, mevsimi de değil. Niye domatesi içine koydunuz
Domates
Resmen
Safiye Hanım?
renklendirsin diye zaten çok domates yok tabakta.
Çok olup olmaması değil. Yeşil salata ya menüde.
Evet.
Hani niye içinde ekstra bir domatesi görüyoruz biz? Onu soruyorum.
Yeşil salata yazdım diye domates koyamıyor muyum? Öyle bir kural mı var?
Yeşillik, hani yeşil olarak yazdıysanız bence koymamalısınız.
Yemyeşil bir şey böyle önünüze koyacak.
Genelde
Evet, öyle oluyor ama.
Konulmuyor. O zaman bu sefer de diyecektiniz sunum yok, özensizlik bilmem ne.
Domates içine böyle doğrayıp koyunca mı sunum yapmış oldunuz? Gene aynı karıştırıp kaseye koydunuz.
Renklendirmek istiyorum dedim farkındaysanız.
Hem mevsimi değil hem de yeşil salata yazıp bunu koymayın.
Ya gerçekten ben sizi anlamıyorum.
Pardon.
Acaba ne bulabilirim salataya? Herhalde düşündünüz düşündünüz. Aa, domates var.
Safiye Hanım, düşünmedim.
Olamaz böyle bir şey.
Olanı söylüyorum. Yeşil salata yazıp niye koyuyorsunuz domatesi diyorum. Normal bir yorum yapıyorum ben size şu an.
Tamam Cahide Hanım. Sağ olun.
Allah.
Değişik.
artık üç gündür dereotu yemekten baygınlık geçireceğim. Yani dereotu kapıda mı dağıtıyorlar arkadaşlar dereotunu?
<laughs> Ya Murat. Evet Bedia, hem yemeği hem salatayı yorumla lütfen.
Evet. Bir kere patates e, püresi inanılmaz soğuktu. O da sıcaklığını da aşmış artık böyle. Gerçekten dolaptan çıkıp geldiğine inandım. Haydari deyince dedim çünkü o kadar soğuk olabilir. Bundan mutlaka en azından sıcak olmasa bile ılık bir servis beklerdim. E, lezzet olarak da Cahide Hanım'ınkine göre daha lezzetli buldum. Ama gene istediğimiz de bu değil. Karabiberi çok yoğundu. Yani beğendim, gönül rahatlığıyla diyemem. Köftede şöyle bir durum vardı. Sandal yatağı mıydı?
Hı hı.
Heh, ee, bir kere bezelyeler pişmemiş. Evet, çiğdi. Onun dışında çok acı bir tat geldi. Muhtemelen karabiberin fazlalığından, başka bir şey düşünmüyorum.
Karabiber.
Başka.
Neyden acı bir tat geliyor?
Köfteden.
Köfteyi ben şu an yedim, gerçekten hiç acı yok.
Yok, acı.
Çok karabiber var Safiye Hanım.
Acı var.
Aşırı.
Acı var.
Karabiberi gerçekten çok fazla.
Acı var. Şeyde de çok fazla
Direkt geliyor.
Bir de şeyi soracağım.
karabiber.
Bu patates püresinin üstündeki kırmızı şey acılı bir yağ mı yaktın?
Yok.
Acaba ondan mı?
E, sandal kebabının altında salçalı sos vardı.
Tamam.
Onun yağı yani su, sosu.
Ha, anladım. Onun yağı. Onda var mı
Evet.
Sandal kebap.
acı?
Acaba ondan mı aldık acı tadı?
Salça var.
Ha, biber salçası mı?
Antep salçası, evet.
Acılı biber salçası mı?
Hı hı, belki ondan olabilir.
Ha, ondan.
O.
Ama, ama yok, köftenin
Ama o da çok acı değildi. Onun tadı
Antep
genel
olabilir.
salçasıysa.
köftenin
Ha
Köftenin içine diyorum
genel içinde
belki dedim onun
karabiber.
bence karabiber var.
acısını onu mu karıştırdılar? Peki.
Evet, belki olabilir. Çünkü köftenin içine acı olarak sadece pul biber attım.
Anladım. Beğendi mi köftenin pişmesini, lezzetini?
Ee, köftenin pişimi gayet iyi. Alt tarafa doğru biraz pişmemezlik var hafif. Ama o çok normal çünkü çok kalın bir köfte. Yani bence normal şartlarda güzel pişimli olmuş. Ama ben lezzetini beğenemedim. Emeğinize sağlık. Bezelyeler pişmemiş. Patates püresini de e, beğenemedim.
Salata?
Salata kısmına gelirsek salatanın limonunu biraz fazla buldum. E, artı bir lezzet bulamadım maalesef.
Eyvah.
Standart bir salata.
Salatada nasıl bir lezzet arıyorsunuz? Ben sizi anlamadım Bediye Hanım yani.
E, onu ben kendi günümde göstereyim.
Oo.
Gösterin, inşallah gösterirsiniz. Ayrıca köfte de şey e, kebap pişmiş, altları da pişmiş.
Zaten pişmiş dedim.
Evet.
Zaten bu kadar kalınlıkta yeterli düzeyde pişme dedim.
Aynen. Hı hı.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Bezelyenin pişmeme, pişmeyeceğini nasıl söylüyorsunuz? Bu bezelye zaten sordunuz mu? Bezelyeyi ben burada ayıklayamayacağıma göre konserve bezelyenin pişmeme ihtimali yok.
E sen kendim haşladım dedin ya.
Yok şey e, bunları kendim haşladım da bezelyeyi de içinde haşladım. Ama bu şey dondurulmuş bezelye.
Nasıl yani?
Nasıl?
Ha.
Dondurulmuş.
Evet. Sonuç olarak pişip yani don pişip donduruyorlar onu.
Hmm. Anladım.
Çünkü bezelyenin mevsimi olmadığı için.
Yani diyor ki hazır ürün kullandım.
Anladım.
Donuk olarak alıp haşladınız.
Ama ben şu anda
Murat Bey hazır ürün kullandım.
Konserveden ne farkı var şimdi bunun?
Bezelyeyi ne yapacaktım? Oturup ayıtlayacak mıydım?
O zaman böyle bir garnitür seçmeyecektiniz.
Ya gerçekten şaka gibisiniz siz. Ben anlamıyorum sizi ya.
Peki Hamit?
Ee, köfteyi gerçekten evet, köftenin tadı güzel. Biraz hafif şey olmuş, acılı olmuş gerçekten. Karabiber salçası da çok şey olmuş. Ee, püresi düne göre daha iyi. Biraz evet sıvı olmuş ama lezzet olarak dünden göre daha iyi.
Ya bu püreyi düne göre nasıl daha iyi buluyorsunuz?
Ben kendi yorumumu şu
En azından benimki sıcaktı Hamit Bey.
sıcak olup olmaması önemli değil benim için.
En az bakın hem soğuk hem sıvı ama daha güzel diyorsunuz.
Ben lezzetine bakıyorum. Lezzet olarak, lezzet olarak sizinkinden daha güzel diyorum.
Bak diyorsunuz ki karabiberi çok, sıvı, soğuk ama bizden iyi.
Köfteyi söylüyorum ben. Ben köfteyi
Hayır, püre daha iyi dedin ya düne göre.
Nasıl oluyor?
tamam düne göre daha iyi bence. Lezzet olarak daha iyi.
Şimdi
Biraz
Sizin damak zevkinizde bir problem var.
diyorsun ki köfteyi söylüyorum dedi.
Sizin de Bediye Hanım'da. Çünkü Bediye Hanım da aynı yorum yapmıştı az önce. Kesinlikle damak tadınızda bir problem var.
lezzet olarak ben
lezzet olarak sizinkinden daha iyi diye söylüyorum.
Kesinlikle değil.
benim beklentim içerisinde
Evet biraz sıvı olmuş.
Sıvı değil, yani kıvamı iyi değil ama
Biraz sıvı olmuş.
evet
lezzeti daha iyi.
Kıvam, kıvam iyi değil ama lezzet olarak daha iyi demek istiyorum size.
lezzeti sizinkine göre daha iyi.
Ya kıvamı iyi değil, karabiberi de çok.
Köfte, köfteye geliyorum.
Kıvamı zaten iyi değil olduğunu söylüyor.
Köfteye gelince ben size şey yapacağım. Köfteye gelince köfte pişmiş. Gayet güzel de pişmiş. Evet azıcık biraz olmuş. Ee, bezelyeler pişmediğini söylüyorsunuz ama dediğiniz gibi konserve almışsınız. Yani nasıl pişirecekmiş?
Ya pişmeme ihtimali yok. Nasıl pişmeyecek bilmiyorum.
Evet şey olmuş ama genel olarak beğendim ana şeyinizi.
Teşekkürler.
Püreyi evet beğendim.
Hamit Bey bunu beğendiniz. O olmamış, o olmamış, olmamış beğendim.
Cahide Hanım bir de e,
Beğenmiş. Ben beğenmek. Ben beğendim.
Nasıl oluyor?
garnitürün içinde
Gayet güzel.
Çok değişik, çok değişik.
Arkadaş sizin gibi e, çok şey değil.
Neydi?
Daha yirmi iki yirmi üç yaşlarında zaten bir arkadaş.
Olabilir.
E,
Eşit
Bu yemeği bu
yaşla ne alakası
şartlarda, eşit
yemeği çıkarması
var? Yaşla ne
şartlarda yarış.
bence gayet başarılı.
alakası var? Değil. Hamit Bey sakın yaşa girmeyin.
Ben gayet hayır.
Sakın yaşa girmeyin.
Ben bu yemeği beğen, ben gayet başarılı buluyorum.
Lütfen yaşa, cinsiyete girmeyelim.
Hayır, yaşla
Bu hayır
Eşit
alakası yok.
hayır hayır.
şartlarda
hayır.
Hayır, ben yaşa cinsiyete girmedim hocam, yaşına göre diyorum.
yarışıyoruz. Yaşa, yaşına göre
Ama yani biz
Ama gerek yok.
diyorsun.
burada
Yaşanmışlık var.
Bu programa katıldıysa
herkese eşit görüyoruz ve o şekilde değerlendirmek zorundasınız. Yani hiç kimseyi yaşına, başına, tecrübesine veya eğitimine
aynen.
Niye? Dün de Zuhal Hanım dünden beri diyor ki işte siz lahmacun pide ustasısınız, siz böylesiniz, siz şöylesiniz.
göre değerlendirmiyoruz.
Niye benim mesleğimle ilgili yorum yapıyorlar?
Şimdi yaşla ne alakası var? Bu nasıl, nasıl bir tutarsız bir yorum?
Hamit Bey o zaman Safiye Hanım küçük diye daha fazla puan da versin. Çünkü yaşı ufak, katılmış buraya, günah, daha fazla puan verelim.
Ben istediğim puanı veririm. O benim şeyime kalmış. Ben yemeğini beğendim, elinize sağlık.
Hemen birinci yapalım, çeyiz parası verelim hanımefendiye. Siz ona getiriyorsunuz.
Ben siz niye benim adıma
Allah Allah.
Çeyiz parası mı?
Aman Murat Bey, yapmanıza gerek yok.
konuşuyorsunuz ki?
Sizin bu şeylerinizle birinci olacağıma olmasam daha iyi.
Aynen.
Zaten ihtiyacım da yok paraya.
Oh!
Aa.
Oo.
Niye katıldı?
Ya, eğlenmek için katıldım.
Anladım.
Ortam yani arkadaş ortamı.
Belli oluyor zaten,
Ortam,
Evet.
menüden belli oluyor.
ortam, arkadaş ortamı mı? Ve İnşallah
Vallahi kusura bakmayın, ben elli bini istiyorum.
Yani.
öyle yorumlayalım.
Eğlenmek için geldiğiniz belli zaten menünüzden, menünüzü yapışınızdan.
Ya siz yemekten anlamıyorsunuz Cahide Hanım. Garnitürün içine ne var söyler misiniz bana?
Nasıl garnitürün içinde ne var?
Tad, ne tadı alıyorsunuz?
Nasıl ne tadı?
Yani ne, baharat olarak ne tadı alıyorsunuz söyler
Normal garnitürde.
Kekik.
misiniz?
Pul biber var.
Size sormadım.
Ben söyledim ama. <laughs> Kekik.
Ama bulacak mı onu ben şey hiç kekik söylemeyecektim.
Bulacak mı derken görünüyor zaten Safiye Hanım. Kekik.
Kek, ama hiç söylemiyorsunuz. Kekik tadını aldım demediniz bir kere.
Ben tek tek size baharatlar ne diye saymadım ki zaten.
Bana dün e, bana dün yok teknik bilmem neden bahsediyor şey yapıyordunuz.
Ne tekniği, ne tekniği.
Murat Bey bahsediyordu. Hiç teknikten konuşmuyor. Nasıl pişirdi şöyle böyle. E, bugün siz daha lezzetine yorum yapamıyorsunuz.
Tekniğinde lezzetine yorum yaptım zaten. Ben az önce bana müsaade etmişti Zuhal Hanım. Ben o zaman yorumladım zaten yemeğimi. Söyledim, siz dinlememişsiniz. Ama içindeki baharatları tek tek sayma konusuna girmedim. Zaten direkt dedim ki köftedeki karabiberden acı olmuş. Garnitürlerde de zaten bezelyenin birazcık daha sert olduğunu hepimiz söyledik.
Madem Safiye Hanım para için gelmedi, o zaman birinci olsun, parayı bana verebilir, seve seve alabilirim ben.
Ya ben ona pek inanmadım açıkçası. Bu yarışmaya gelen tamam eğlencesine de geliyor olabilir ama herkesi de elli bin lira cezbeder. Yani hiçbir şekilde elli bin lira beni hani çekmiyor demesi bana yanlış geldi.
Yani herkesin vardır yoktur, o tartışılabilir bir konu ama bu platforma geldiysek hakkıyla yarışmak lazım.
Patates püresi çok soğuk, buz gibiydi. Sanırım dolapta beklemiş veya bekletilmiş, bilmiyorum.
Dolapta beklemedi.
İkincisi, e, sandal yapayım derken eti o kadar sıkıştırmış ki e, sünger gibi geldi bana et.
Hı.
Normalde e, nasıl diyeyim, yani yumuşak kıvamlı olması lazım.
Biraz daha yumuşak kıvamlı.
Sü- sünger gibi geldi bana. Kusura bakmayın, beğenmedim. Salata da çok klasik. Bir tat tuz yok. Artık dereotu görmek istemiyorum. Gerçekten baygınlık geçireceğim.
Şöyle söyleyeyim, bu et zaten yağsız dana eti.
Kusura bakmayın Safiye Hanım.
Eğer yağlı bir dana eti olsaydı bu yağdan eriyip giderdi.
Dolmanızı, dolmanızı çok beğendim ama kusura bakmayın, sandalınız su alıyor.
Bu sandal,
Sandal batacak.
ne demek istiyorsunuz sandal su alıyor derken?
Batacak olmamış.
Olmamış.
Evet.
Afiyet olsun.
Gerçekten patates püresi niye o kadar soğuk ya? Buz gibi.
Evet.
Ya bayağı soğuk.
Sanki buzdolabında bekliyor. Haydari kadar soğuktu.
Bilmiyorum yani buradaydı tezgahın üstünde.
Ben de anlamadım.
Gerçekten
Üstelik
Çok soğuk.
buzdolabından çıkarttım
burası çok sıcak.
Mermer mi soğuk?
deyince.
Burası da sıcak.
Evet.
Evet. Buzdolabından çıkarttı deyince ciddi zannettim.
Bak etin sıcak, köften sıcak. Köftenin sıcaklığı güzel, ideal. Ben patates püresini anlamadım.
Çok soğuktu.